Arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bu eğitim videomuzda tablolara veri girişini öğreneceğiz. Veri girişini insert komutuyla gerçekleştiriyoruz. Hemen S Q L Server'ımı açıyorum. Daha önce oluşturduğum okul veri tabanı isimli veri tabanım içerisindeki öğrenci tablomun içerisine veri girişi yapacağız. Bir şöyle açıp bir bakalım. E, Design'a bir bakalım. Öğrenci tablomun içerisinde arkadaşlar öğren, Ö G R No, Ö G R ad, Ö G R soyad, Ö G R adres var. E, Biz bunu e, bir de sağ tıklayarak Edit Tab iki yüz diyerek bir bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir veri girişi yok. Boş. Buradan veri girişi yapabiliriz. Ancak biz insert komutuyla gerçekleştirelim. Bunu kapatıyorum. Ee, ve new query'yi açıyorum. Evet. Burada arkadaşlar e, insert into diyerek tablomuza veri girişi yapacağız. Insert into, insert ekle, into içine T B L öğrenci diyor. Yani tablo öğrenci tablomu tablomun içerisine ekle, values yani değerlerimiz, parantez açıp kapatıyorum. Ee, ekleyeceğim veri öğrenci tablosunun tüm sütunlarına ekleme yapacaksam e, burada öğrenci tablosundan sonra bir para, e, parantez açıp kapatmama gerek yok. Eğer sadece e, isim soyisim ekleyeceksem burada tabi parantez açıp onu isim soyisim olarak eklemem gerekiyor, seçmem gerekiyor. Şimdi biz tamamını ekleyeceğimiz için e, bir ekleme e, işlemi yapalım. Values kısmına e, burada şöyle şurayı büyütüyorum. Bir bakalım. Ekranda büyüteyim. Okunurluk artsın. Güzeldi. Evet. Öğrenci tablomun arkadaşlar kolon bölümünü açayım şuradan. Öğren, Ö G R No, Ö G R ad, soyad ve adres var. Ö G R No integer tipinde olduğu için, gördüğünüz gibi integer tipinde olduğu için e, direkt sayı yazıyorum. bir dedim. Virgül koydum. E, string yani char değişkenlerde tırnak içerisine yazıyoruz. Hemen tırnak işareti açıyorum. İsim Orhan diyorum. Soy isim Veli. Tırnağı kapatıyorum. Virgül koyuyorum. Tekrar bir de adres Adana. Evet. Veri girişi tamamlandı. Execute diyorum. Ya da F beşe basmamız da aynı e, işlemi yapıyor. Execute dediğim zaman bir rows kayıt gerçekleşti diyor. Bir hata olmadı. Kayıt gerçekleşti diyor. Hemen bir kayıt daha gerçekleştirelim. Insert into tablo, tablo öğrenci tablomuz iki olsun. Oktay olsun. Rıfat olsun. Bursa olsun. Hemen execute diyorum. Gördüğünüz gibi bir kayıt daha gerçekleşti. Buradan hemen bakalım.
Öğrenci tabloma sağ tıklıyorum. Edit Tab iki yüzden. Gördüğünüz gibi burada iki tane kaydım gelmiş. bir ve iki. Burayı kapatıyorum. Sorgu ekranıma tekrar döndüm. Arkadaşlar insert into ile sadece bir veri giriş yapabileceğimiz gibi eğer şuraya virgül koyar ve parantez açar kapatırsam ikinci bir kayıt, hatta virgül koyup tekrar parantez açar kapatırsam üçüncü bir kayıt daha gerçekleştirebilirim. Yani tek insert into komutuyla üç kayıt gerçekleştirebilirim. Ben şimdi iki kayıt örneği yapalım arkadaşlar. Virgül koydum, parantez açtım, kapattım. Ee, tabii şunu da güncelleyeyim önce. Üçüncü kayıt olsun. Ee, Melih Cevdet Adana. Ve e, yani bu üçüncü kaydım olacak. Aynı komutla dördüncü kaydımızı da eklemiş olalım. dört diyorum, virgül, Mehmet diyelim. Demir, virgül, bu da Karaman olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar execute diyerek bir kaydı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi iki rows, yani iki kayıt gerçekleştirdim diyor. Tek komutta iki kayıt gerçekleştirdim diyor. Hemen bir bakalım. Öğrenci tabloma edit tab iki yüz diyorum. Gördüğünüz gibi en son Mehmet Demir'i eklemiştim. O da buraya gelmiş durumda. Insert into komutu bu şekilde arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.